Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bir ay boyunca rahmet iklimini beraberce yaşadık. Bir taraftan hüznü ama bir taraftan da mutluluğu yaşıyoruz. Ramazan-ı Şerif'i uğurlamanın hüznünü yaşarken bayrama ulaşmanın sevincini kalbimizde hissediyor ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Gönlümüzü, ilmimizi, imanımızı, ibadet hayatımızı Ramazan-ı Şerif'le süsledik. Teravihlerle, mukabelelerle, oruçlarla, iftarla, sahurla bereketlendirdik. Elhamdülillah bugün de bayrama ulaştık. Bayramlar mutluluk günleri, huzur günleri, kardeşlik günleri. Kardeşliğe, huzura, mutluluğa sebep olacak fiilleri yapmamız ve çoğaltmamız dileğiyle daha nice bayramlara ulaşmanızı Rabbimden niyaz ediyorum. Sözlerimi Alvarlı Muhammed Lütfi'nin şu sözleriyle, şu cümleleriyle bitirmek istiyorum. Mevla bizi affede, gör ne güzel ayid olur. Cürmü hatalar gide, bayram o bayram olur. İki cihanda bayramı yaşamanız dileğiyle.